Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco'nun yeni çıkartacağı Android TV Box'lardan bahsedeceğiz. Benim şu anda önümde Nitro S2 Plus var arkadaşlar. Neden bu var? Çünkü ben bunun bir nevi beta testini yapıyorum diyebilirim. Artık %99 tamamlandı diyebiliriz. Yani %95-99 arası tamamlandı diyebiliriz. Bazı yazılımsal şeyleri test ediyorum filan. İşte bazı istediğim şeyler oluyor. Onları değiştir diyorum vesaire. Böyle şeylerle uğraşıyoruz. Az çok anlamışsınızdır. Bunların üretiminde benim de ufak tefek katkılarım oldu. Sağ olsunlar akıl danıştılar. Şunu nasıl yapalım, bunu nasıl yapalım? Hani siz satın alacak insanları daha iyi tanıyorsunuz. Hani hangi özelliklere değer verirler filan gibi böyle sorular sordular. Ben de tabii alacak insanlara da faydası olsun diye yardımcı olmaya çalıştım. Umarım güzel cihazlar çıkmıştır. Ben güzel olduklarını düşünüyorum. Bu mesela 2 GB'a 16 GB'lık bir model. Yani RAM olarak 2 GB, depolama olarak da 16 GB'lık bir model. Tabii ki bunlar seri halinde. Bunun 4'e 32 olanı da var. 4'e 64 olanı da bulunuyor. Yani RAM'i 4 GB, depolaması 64 GB olan modeli de bulunuyor. Ben de şu anda onlar yok. Onlar da gelecek. Ben bunu şu an test etmek için kullanıyorum. Onları da tabii test edeceğim. Hepsi yakın zamanda hallolacak. Yani tamamen bitmiş ürünler olacak. Sonra da piyasaya sürülecek. Benim birkaç tane şartım vardı. Ben dedim tabii bunları yerine getirirseniz çok güzel olur. Mesela HDMI kablo. Bunu çok önemsiyordum. Çünkü kalitesiz bir kablo olduğu zaman bir, bazen görüntüyü alamıyorsunuz. Simsiyah ekranda kalıyor. Bu zaten felaket. İki, renkleri düzgün alamıyorsunuz. Kırmızı böyle hani turuncuya yakın oluyor. Mavi yeşilleşiyor filan. Böyle şeyler olduğu zaman bizim keyfimiz kaçıyor. O yüzden ben güzel bir kabloyu şart koştum. Hatta göstereyim size de. Şöyle kutuyu da açmış olalım. Bu şimdi bendeki bir nevi bir test ürünü olduğu için tam olarak da kutuyu size anlatmıyorum. Geldiği zaman zaten incelemesini yapacağız. Yani hazır bitmiş ürünü inceleyeceğiz. Şöyle kumandayı falan da alayım. Şöyle cihazı alıp şimdilik kutusunu şöyle kapatalım. Kumanda bu cihazda biraz daha değişti arkadaşlar. Diğer cihazlarda ufak kumandalarla karşımıza çıkıyorlardı. Bu sefer büyük bir kumanda var. Yani televizyon kumandasına yakın bir boyutu var. Kısa yol tuşları var. İşte renkli tuşlara yine atamalar yapabiliyorsunuz. İşte aşağıda kızılötesi programlanabilir tuşlar falan var. Bunları incelemelerde zaten detaylı olarak anlatacağım. Bazı ufak tefek detaylar da var. Onlardan da bahsedeceğim yine bu videoda. Bunu da şöyle kenara alayım. Kabloyu söylüyordum size. Kabloyu da göstereyim şöyle açıp. Kablo da bu şekilde kaliteli bir kablo arkadaşlar. Zaten cihazı satın alırsanız siz de bana hak vereceksiniz. Ben bunu özellikle şart koşuyordum. 3 cihazda da bu kablo verecek arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın bu konuda. Hani şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi bu 2'ye 16 ya, bunda belki vermezler. Ya da ne bileyim mesela 4'e 64 daha pahalı olacak. Onda verirler gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir şüpheniz olmasın. Bütün cihazlarda verecek. Zaten şurada kutuda da görüyorsunuz. Hediye diye de yazıyorlar. Şimdi isterseniz biraz da cihazlardan bahsedelim. Ben ağırlıklı olarak bu cihazdan bahsedeceğim. Yani 2 GB'a 16 GB olandan bahsedeceğim ama diğerlerinde de aynı şeyler geçerli. Sadece depolama ve RAM değişiyor. Hepsi Amlogic'in S905 X3'ünü kullanıyor. Dediğim gibi diğerlerinde de aynı şeyleri düşünebilirsiniz. Mesela bu box'larla ne yapıyoruz?
IPTV kullanıyoruz. Cihazın yanında yine IPTV bedava verilecek. Yani bir yıllık IPTV veriyor biliyorsunuz Hiremco. Bu cihazda da verilecek bildiğim kadarıyla. Bir de bunun yanında tabii IPTV uygulamalarını falan rahatlıkla yükleyebiliyorsunuz. Android kullanıyor bildiğiniz gibi. Bunları yüklediğiniz zaman ister kendi içinde yüklü uygulamayı da kullanabilirsiniz. IPTV Smarters'a benzeyen uygulamalar var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Kendi yüklediğiniz uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Stabilite anlamında herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten ısınma falan gibi bir derdi yok. Bu chipsetin zaten öyle bir derdi olmuyor genelde. Bunda da öyle şeyler yok. Sorunsuz kullanabiliyorsunuz. Kendi verdikleri IPTV'de ulusal kanallar falan bulunuyor. Onları da rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Gelelim YouTube'a. YouTube'u da 4K 60 FPS olarak rahatlıkla görüntüleyebiliyorsunuz. Orada da herhangi bir problem çıkmıyor. Gelelim Netflix'e. Bu tip cihazlarda arkadaşlar hangisi olursa olsun böyle port edilmiş Android kullanıyorsa bunlarda Netflix maksimum 540p'dir. Hani geçici çözümler oluyor ama sürekliliği olmuyor. Android tvOS kullanıyorsa farklı yöntemlerle 1080p falan izlenebiliyor. Ama bu cihazlarda genellikle Netflix 540p. Bunda da ona yapabilecek hiçbir şey olmadığı için bu cihazda da Netflix 540p. İnternet tarayıcı kullanımı olabilir. Orada da mesela sorunsuz herhangi bir tarayıcıyı yükleyip kullanabiliyorsunuz. EBA'ya falan gireceksiniz. Onlarda da problem olmuyor. Dizi film izleyeceksiniz. İster internetten isterseniz de dosyadan. Yani mesela harici diski falan taktınız, USB taktınız. Bunlardan da sorunsuz bir şekilde oynatabiliyorsunuz. Gayet güçlü bir chipset. Yani bizim multimedya işlerimiz için güçlü bir chipset. Herhangi bir problemi yok. Gelelim oyun kısmına. Ben bu cihazda bir de root switch'i de olduğu için gamepad'i rahatlıkla bağlayabildim. Gamepad'in her türlü özelliğini açabiliyorsunuz. PUBG'de de gamepad'i gösterdim. 2-2,5 saat belki 3 saat falan PUBG aralıksız oynadım. Herhangi bir ısınmadan dolayı da yani frame'den dolayı da bir sorun yaşamadım. Tabii ki cep telefonu kadar akıcı oynamıyorsunuz ama sizi rahatsız eden bir durum olmuyor. Burada aklınıza şu takılabilir, o yüzden bunu söylüyorum. Mesela 2 GB RAM'li abi bir sorun yaşar mıyız? PUBG'yi oynatmaz mı filan diye düşünebilirsiniz. 2 GB da olsa 4 GB da olsa aşağı yukarı aynı performansı alıyorsunuz. Başka bir videoda bahsedeceğim ama arkadaşlar bu cihazların RAM kullanımı telefon gibi olmuyor. Çünkü bunlar çok fazla uygulamayı aynı anda çalıştırmak için tasarlanmamışlar. Bir de yapılarından gereği böyle bir özellikleri yok. Yani RAM'i çok fazla istemiyorlar aslında. Mi Box'tır, Fire Stick'tir falan böyle Android televizyonlardır. Bunlarda da çok fazla RAM bulunmaz. Bunun sebebi de bu cihazların çok fazla RAM'e ihtiyaç duymamasıdır. RAM'den daha çok chipset önemlidir arkadaşlar. İşlemci falan daha önemlidir. Oraya dikkat edin. Tabi bütçeniz yeterliyse RAM'i ne kadar çok alabiliyorsanız, depolamayı ne kadar çok alabiliyorsanız o kadar iyidir ama bütçeniz yoksa da hani ölüp gebermeye de gerek yok. PUBG'nin yanında ne bileyim Asphalt'tır filan gibi böyle Android Play'den yüklediğimiz oyunlarda da sıkıntı çıkmıyor. Arcade oyunlardır, bu emülatörlerdir filan orada da problem yok. İsterseniz devam edelim. Zaten HDMI kablo verildiğinden bahsetmiştim. Bu da güzel bir kablo. Kumandası da fena değil. Kullanışlı. Tabii ki bir Air kumandanın yerini tutmuyor ama mesela bu kumandayla da Air kumanda olmadığı zaman gayet konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bu cihazın yanına bir Air kumandayı almanız şart değil. Alırsanız konforunuz artar. Almazsanız da mesela mouse modu falan gayet güzel çalışıyor. İyileştirilmiş. O konuda bir problem olmuyor.
Cihazda online güncelleme desteği de var. Yani OTA dediğimiz internet üzerinden güncelleme sistemi de bulunuyor. Ben bunu da özellikle istemiştim. Çünkü herkes USB'ye atayım, SD kartı atayım, onunla güncelleyeyim falan zor geliyor. O yüzden internetten güncellemek en temizi. Zaten bu cihazlar internetsiz çalışmaz. Yani çalışsa da çok fazla bir verim alamazsınız. İnternet böyle cihazlara şart diyebilirim. Onlar da internetten güncellemesi gerekir. Ben bunu şart koşmuştum. Bu cihazda da zaten bulunuyor. Üstünde de zaten yazıyor. Hazır internet demişken bir diğer önem verdiğim noktada bunun Wi-Fi kalitesiydi. Hem çekim olarak hem de Wi-Fi kalitesi olarak herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Yani kopma falan olmuyor. Ayrıca 5 GHz ve Wi-Fi AC desteği de bulunuyor. Ben bu 5 GHz'de şart koşmuştum. 2 GB 16 GB modelde bile 5 GHz bulunuyor. Wi-Fi'den bahsetmişken Ethernet portundan da bahsedelim. Cihazın üzerinde Ethernet portu bulunuyor. İsterseniz kablolu olarak da internete bağlayabiliyorsunuz. Ethernet portumuz gigabit değil, 100 megabit Ethernet. Ancak internet açısından da diğer bağlantılar açısından da yeterli. Ben burada gigabit Ethernet'i çok şart koşmamıştım açıkçası. Bunların yanında cihazda USB 3 portu bulunuyor. Tabii ki USB 2 de var ama USB 3 portumuz bulunuyor. SD kart girişi de var. Bunun yanında çift gamepad desteği var. Bluetooth'la da bağlayabiliyorsunuz. 2.4 GHz olarak da bağlayabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Optik ses çıkışı var. Bu da olmazsa olmazdı. AV çıkışı var. Ben bunu çok şart görmüyorum ama bizim insanımız kullanıyor. Genelde tüplü televizyonlara falan takanlar oluyor. AV portunun içinde de recovery tuşu bulunuyor arkadaşlar. Bu tuş yardımıyla ROM falan kurabiliyorsunuz ya da reset atabiliyorsunuz. Ethernet portundan zaten bahsetmiştik. Şimdi bunlardan bahsetmişken bazı böyle detay şeyler var. Onlardan da bahsedeyim. Mesela biz Android'i kullanırken ne istiyoruz? Kullandığımız uygulamaları açalım, hepsini temizleyelim. Yani ne de telefon kullanıyorsunuz. 5-10 tane uygulamayı çalıştırdınız. Hepsi arka planda RAM'de çalışıyor. Onları kapatmak istiyorsunuz. İşte tuşa basıyorsunuz. Tuştan seçiyorsunuz. Tümünü temizle deyip temizliyorsunuz. Bu Android TV Box'ların birçoğunda böyle bir şeye ulaşamıyorsunuz. Bazılarında bu özellik oluyor. Onlarda ulaşıp kapatabiliyorsunuz. Ben bunda da olmasını istiyordum. Bunu yapmışlar. Kumandanın menü tuşuna basılı tuttuğunuz zaman çalışan uygulamalar geliyor. Bunları kapatabiliyorsunuz. Bir diğer istediğim şey de hatırlarsınız, Hiremco'nun diğer incelemelerinde bahsetmiştik. Ana ekrandaki ikonlar değişmiyordu. Mesela ana ekranda YouTube var. O YouTube'u değiştiremiyordunuz. Şimdi bu cihazlarda ana ekrandaki ikonları değiştirebiliyorsunuz. Sadece ayarlar falan değişmiyor. Onlar zaten sabit. Sanırım 3 taneydi o değişmeyenler. Onun dışındaki hepsi değişebiliyor. O değişmeyenler de zaten sürekli ihtiyacımız olan şeyler. Hani atıyorum adam kendisi onu siler sonra bulamaz diye onları sabit yapmışlar. O güzel olmuş. Mesela bazı cihazlarda da şu led çok rahatsız ediyordu. Mesela burada led ekran var. İşte tarihtir, kanaldır falan öyle şeyleri görüyorsunuz. Bu led ekran çok parlak oluyordu. Yani baskın bir mavi renk oluyordu. Gece mesela bir şey izliyorsun, film izliyorsun atıyorum. Bu da şimdi böyle duruyor. Kızılötesi kumandayla kullanıyorsun. Böyle durduğu zaman insanın gözünü alıyor. Ben bunu rahatsız etmeyecek bir şekilde olmasını istiyordum. Bunda da size göstermeye çalışacağım. Böyle soft bir rengi var. Hem görebiliyorsunuz rahatlıkla hem de rahatsız etmiyor.
Cihazda root fonksiyonu da bulunuyor. İsterseniz bunu switch yardımıyla, yani ayarlardaki bir ayar yardımıyla açıp kapatabiliyorsunuz. HDR desteği tabii ki bulunuyor. Bunları da yine açıp kapatabiliyorsunuz. Kumandada kısa yollar bulunuyor. Mesela nedir? İşte internet tarayıcısına direkt gidebiliyorsunuz. İşte IPTV'ye direkt gidebiliyorsunuz. Böyle şeyleri yapabiliyorsunuz. HDMI CEC desteği var. Bunu da ben çok istiyordum. Nedir bu? Şimdi kumandamızı bir elimize alalım şöyle. Bu kumanda birinci kumandamız. Yani TV Box'ımızın kumandası. Bir kumandada televizyonumuz da var. İki kumanda. Normalde televizyonun kumandasını sadece açmak için kullanacağız. HDMI CEC olduğu zaman bunun açma kapama tuşuna bastığımızda HDMI yardımıyla bu cihaz televizyonla konuşuyor. Televizyonu da açıyor. Bu da HDMI CEC olarak isimlendiriliyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bizi izleyenler zaten biliyordur da yani hatırlarlar. Bilmeyenler için tekrar etmiş olalım. Bu özelliği de istiyordum. Bunu da koydular. Şimdi bu cihazdan bayağı bir bahsettik. Zaten özelliklerin çoğunun ortak olduğundan bahsettik. Bu cihazın ismi Nitro S2 Plus arkadaşlar. Nitro X3 Plus var. O da 4'e 32 olan model. Onun yanında da söylediğim gibi böyle HDMI kablo gelecek. Yani kaliteli bir HDMI kablo bulunacak. Şimdi bir fark var da o yüzden söylüyorum. 4'e 64 olan da Enjoy Plus arkadaşlar. Bunun yanında da Air kumanda gelecek. Tabi Air kumanda ile kalmıyor. Yine HDMI kablo da bunun yanında da geliyor arkadaşlar. Hepsinde IPTV üyeliği falan gelecektir. Bunlar tabii ki kampanyalara bağlı olarak değişebilir. Fiyatlar hakkında şu an bir bilgim yok. Cihazlar tam olarak çıkmadı. Tam olarak çıktıkları zaman hem incelemesini yapacağız. Hem ne bileyim yine bahsederiz başka şeylerden. Bir şeyler değiştirirsek onlardan bahsederiz. Yani bu cihazları böyle üstün körü geçmeyeceğim. Hem üzerlerinde emeğim var. Hem de böyle hoşuma giden cihazlar oldu. Birçok şeyi yapmaya çalıştılar. Benim isteklerimi yerine getirmeye çalıştılar falan. Yani gönül rahatlığıyla da tavsiye edebileceğim cihazlar oldu arkadaşlar. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Videoyu kapatmadan önce şundan da bahsedelim arkadaşlar. Cihazların kutusunun üstünde de göreceksiniz zaten. Hiremco bir Türk markasıdır. İşte Türk mühendisler tarafından geliştirilmiştir diye. Bu cihazın üretimi Türkiye'de bir fabrikada yapıldı arkadaşlar. Yani Çin'de hazır olarak yapılıp da buraya gönderilmedi. Türkiye'de bir fabrikada yapıldı. Tabii ki cihazın parçaları falan yurt dışından geliyor. Ona bir şey diyeceğimiz yok. Tabii ki her yerde öyle oluyor. Ama Türk insanı da bu cihazdan ekmek yedi, yemeye de devam edecek inşallah. Ben şimdi size bir sürü şey anlattım. Tabii ki bunların hepsi benim söylemim, benim görüşüm. Bu cihazın incelemesini başka arkadaşlar da yapacaktır. Belki onların da fikirleri alınmıştır. Bu konuda çok detaylı bir bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Onların da emeği vardır. Emeği geçen herkese de teşekkür etmek lazım. Onlar da inceleyecek. Başka mesela kullanıcılar da inceler. Adam satın alır, inceler. Sonuçta bunun önünde herhangi bir engel yok. Herkesin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Herhangi bir problem olursa da yazılımsal falan olabilir. Çünkü donanımsal olarak çok üzerine gittik. Çok zorladık cihazı. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Yazılımsal belki bir şeyler çıkabilir. Onlar da dediğim gibi internetten güncelleme desteği var. Güncellenip çözülür. Şimdilik benim anlatacağım her şey bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoları beğenip kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Hoşçakalın.